Evet, merhaba arkadaşlar, CNR TV'ye hoş geldiniz. Bugün yeni oyunumuz olan FIFA 16'nın demo versiyonu yayınlandı. Hemen biz onu oynayalım dedik, yayınlayalım dedik ve şöyle bir inceledik. Şurada FIFA 16 yenilikleri öğrenin diyor. Hemen bir girelim oraya, bir bakalım yenilikler nelermiş. Oyun mekaniği ile ilgili özellikler var. Dribbling alanında bir özellik ve bitirici vuruşlar. Vuruş kalitesi biraz daha iyi olacak gibi ama biraz daha tabii bu kullanıcı bağlı olacak gibi ve bu yüzden de biraz zorlaşabilir de. Diğer bir özellik defansta daha çevik defansif oyuncular olacak. Defanstaki oyuncular bazen düşüp kalabiliyorlardı. Bunlar daha hareketli olacaklar ve takım halinde savunma yapabileceğiz burada. Takımın hücum oyuncuları da defansa gelebilecek. Burada da antrenör modu ile ilgili bir değişiklik yine var. Antrenör modunda da kendimizi daha öne çıkabileceğiz antrenör olarak. Yani en gelişmiş oyuncular dediğimiz oyuncuları bile burada oyununu geliştirme imkanına sahip olabileceğiz bir antrenör olarak. Ve ilk defa uygulanan yeniliklerden bir tanesi de kadın milli takımları var. Kadın oyuncular var. Bu FIFA 16'da ilk defa oyunlar içerisinde FIFA uyguluyor buna. Bunu da tabii göreceğiz. Bir de Ultimate Team'de yenilikler var. FIFA Draft'la yeni özellikler geliyor. Şimdi hemen Santra'yla oyuna girelim. Tabii biz önceliği bir bayanlara verelim. Bir bayanlardan oynayalım. Evet.
Bir saniye dur.
Yukarı gel.
Heh.
Tamam. Sen ne olacaksın abi?
Ben bu sefer Amerika olayım abi.
<laughs> Biz bir biraz önce oynamıştık. Bu sefer ben de Almanya olayım. Evet. Formalar. Ben kırmızı olurum ya.
Ben de beyaz olayım.
Tamam. Geçelim abi.
Evet. Tamam neyse.
Evet, burada oyun ayarları kısmında nereydi bu? Evet, oyun ayarları kısmında bunu şey yapabiliriz, efsane yapabiliriz. Statlarımız var. Bu demoda Borussia Park, Centerlink Field, Santiago Bernabeu. 3 tane stadımız var. Tamam, Borussia Park'ta oynayalım. Diğer statlarda hepsini sırasıyla oynarız. Bu maç Borussia Park'ta olsun. Gece dedik. Şeyleri değiştiremiyoruz. Hava durumlarını, maçın şeyini. Hızlı dedik şuradan. Tamam. Evet, takım yönetimine şuradan da bakacak olursak yine geçen FIFA 15'e benzer bir burada şey var. Aynı şekilde kadro, dizilişler, roller, talimatlar, taktik yine aynı şekilde, menü aynı şekilde duruyor. Sadece renklerde bir değişim olmuş gibi duruyor.
Tamam.
Evet, maça girelim. Evet, maç yapa girdik. Evet, yine geçen yıl olduğu gibi, FIFA 15'te olduğu gibi yine ve burada maç öncesinde canımız sıkılmasın diye antrenman var. Geçiyoruz ama biz buna. Evet, Borussia Park'tayız. Mönchengladbach stadı, bak amblemleri var.
Hmm.
Yeşilli olduğunca ben şey etmiştim zaten.
Yeşilli.
Onlar da herhalde Borussia. Anlatıcılarımız zaten. Evet, bir de önemli bir özelliği söylemeyi unuttuk. Şimdi aklıma geldi. Gelmişken söyleyeyim. Menü dili artık Türkçe'de seçebiliyoruz. Önceden seçemiyorduk. Şimdi yani yamalarla orijinal kullanmayan oyuncular kullanabiliyordu yamalarla ama şimdi oyunun orijinalinde artık Türkçe dil var. Evet, biz ilk önceliği bayanlara vermiştik. Bir bayan maçı yapalım dedik. İlk önden bayanlar. Burada dikkat çeken oyuncular var.
Evet. Benim kalecim dikkat.
Senin kaleci dikkat çekiyormuş. Ben de bu Rapinoe dikkat çekiyormuş. Almanya.
Hızlı koşuyorlar ha.
İyiler ya. Almanya. Ben patlamakla atabiliyorum bunu ya. <laughs> Oo.
<laughs> Tabii, kadın olunca güzel dans ediyor.
<laughs> Evet, erken gelen bir gol.
Niye böyle yaptın abi ya?
Ne yaptım ya?
İlk dakikadan gol mü atılır ya?
<laughs> Ne bileyim, ilk şut gol oldu ya. Senin kaleci dikkat çekiyormuş ama gerçi yapacak bir şey yok abi ya.
Ben bu çok dikkatimi çekti yani kaleci.
<laughs>
<laughs>
Güzel oldu ya. Yapacak bir şey yok.
Hayret ya. İyi gel tamam hadi.
<laughs>
Oynayıp durma. Çok hızlı.
Mittag.
Aynen. Bakayım.
Bunları tanımıyoruz ki biz ya. Ben geçen ödül töreni vardı ya bu FIFA'nın. Orada gördüm şeyleri. İlk defa bayan oyuncuları.
Bu orta mı? Neyse.
Kimler vardı ya? Ama senin takımda Morgan var.
Evet.
Ben de Sasic mi, Şaşic mi öyle bir şey diyor. Ödülü bu Sasic aldı herhalde. En iyi, en değerli oyuncu seçilmişti.
Hadi ya. Kadın mesela.
Kadın mesleği. <laughs>
Hadi artık.
İyi ya hani
Geliyorum.
koşmaları falan. Dikkat çeken oyuncuymuş bu. Rapinoe. Aha.
İşte bu.
Ana geçti pas ya, ne yaptı şimdi?
<laughs> Kim o? Morgan mı? Benim oyuncum.
Yok.
Kimdi?
Forvet Morgan da o değil zaten ya.
Ha, o değil değil mi Atan?
O geride kaldı. Şu herhalde.
Hayda. Sevdim ben bu kadınları ya. <laughs>
Kim attı onu seninki de Lloyd.
Lloyd. Ya da yavaş oynamıyorlar ya.
İyi de.
Evet.
Sasic.
Hayır.
Sasic neyse galiba. O ne be?
Kalecim nasıl dikkatimi çekti mi?
<laughs> Dikkat çekti kaleci.
<laughs>
Hoppa.
Ayıp oluyor Muharrem abi. Bayanların önünde. Böyle hareketler yapma.
Şaşic. Ulan Şaşic.
Kalecim bayağı dikkatimi çekti ya.
<laughs> Kaleci bayağı.
Güzel. Bu Morgan herhalde değil mi?
Ya bu Morgan. Bu da şey ikinci mi oldu? Ne oldu? Bu da vardı şeyde. Şaşic o birinci oldu. Morgan da 3 oyuncu çıkıyor ya. En değerlisi sonra oyluyorlar.
Ne yaptı ya?
Çok değerli bir oyuncu.
İkinciliği hak etmiş bu ya. İnsan orada onu yapar mı?
Ah evet. Ne oldu?
Ne oldu?
Anlamadım. Kavga etmeyin bakalım. <laughs>
Ne oldu ya?
Faul verdi ama kim neye verdi anlamadım.
Hala anlamıyorum ha. Bunları falan bilmiyorum ki ben. Nasıl? Şöyle mi?
Aç ortaya vur kafayı ya boş ver.
Anam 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 anam.
<laughs>
Morgan. Çok tehlikeli. Anam.
Aha, ne yaptı orada? <laughs>
Neden ya? Bak bak.
Gene <laughs>
Hep aynı şekilde oynuyorum ben.
Nereden vurdu be?
Deutschland.
Ha pardon ya, bizim statta yapmışız maçı, keşke başka bir yerde yapaydık, ben bilemedim abi, <laughs> kusura bakma. <laughs> Aklıma gelmedi Borussia Park'ın Almanya'da oldu.
Güzel attı ama.
Allah oradan ta oraya. Evet tamam, buraya izlemiyorum hadi yeter daha. Önce.
Hadi oğlum diyorum ya, hadi.
<laughs> Alışkanlık. Beğenmez.
Aa, saçlara bak.
Tipe bak. <laughs> Aa, iyiler. Ya özelliklere bakmadıydık ya demin bayağı da skill'leri de ya. Hepsi neye göre puan veriyorlar bunlar? Kendi işlerinde illa değerlendiriyorlar.
2-1 mi ya?
2-1.
Yeniliyorum ya. Yarısı tehlike olabilir. Verdi. Kapatırım.
Nereye açtın be kızım? <laughs> Alıştım ben bak. <laughs>
Sen hemen yaptın ya.
Oo.
Yok ya. Yapma. <laughs> Ah, çok güzel gelmiştim ya. Hayır, bırakma. Bırakmayın.
Geçti. Hadi kızım yürü be. Lauder. Hadi be.
Haha. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Yavrum kızım bilmiyorum madem ne atıyorsun öyle ya.
Bunlar çok çok aşırıyor bunlar.
<laughs> İyi de vurdu da.
Hadi. Ah ya.
Bayan Messi.
Bayan Messi.
Canım şey aldı ya ödülü. Çekilin.
Hayır. Ya bak işte bu paslarda sıkıntı çekiyorum. Çok kısa tutuyor paslar. Hadi tut. Hadi tut şunu.
Hadi be.
Of, dakika olmuş 80 ya.
Evet.
Yenildik yine.
Tam düdük çalmadan maç bitmez Hasan Bey.
Ama yavaş yavaş öğreniyorum. Dikkatimi çekti mi?
Çekti.
Mesela bu maçta gol attım ya.
<laughs>
<laughs> Lan lan lan. Bir de benim kadınlar alsın şu topu ya.
Almanlar bencil oluyor biraz ya. Hiç toplayamıyor. Azıcık da rakip oynasın.
Hayır. Hayır. Kapatın şunu ya. Ha.
Hadi be. Hadi.
Lan lan.
Benimki de atladı.
Bak görüyor musun nasıl kısa tutuyor pas? Acele ediyorum. Top gelmeden yavaşça dokunuyor. Ondan sonra geliyor. Uzun bir top gönderdi. Son dakikalar. Haydi be. Gol.
<laughs> Olmadı bakalım. Maç sonunda nasıl yenilikler var onlara da bakalım. Almanya.
Tebrik etmediler mi biliyor musun?
Anlamıyorum ya. Şimdiler burada seviniyor. Şimdiler burada üzülüyor. Gelin bir tokalaşın mokalaşın ya. Forma değişin. Yani formayın içeride değişin hani. <laughs> Öyle olur ya. <laughs> Değişmeyin yani. Burada forma değişmeyin. Ben orası aklıma gelmedi.
<laughs>
Evet, aha, maç sonunda maçın önemli anlarını hemen burada şeyde bileceğiz. Mesela kaçan goller.
Kaçan goller. Ay.
Ha, tamam. Şuradan bakalım bakalım ne var?
Kurtarış. Bak.
Gol var.
Hemen önce kendi golüne bak tamam.
Kendi golüm. Ben kendi golüme bakayım.
Güzel gol ama.
Güzel gol. Geri geldim hadi. Hadi senin gola da bakalım ya. Lloyd mu attı senin golü? Hatırlayalım bir daha.
Bak bak şu golün güzelliğine bak. Geldi nasıl geliyor? Süzülerek.
Güzel. Ben galibiyet golüne de bakalım.
<laughs>
Şurada ne olsun senin oyuncu kaldı ya. Ama iyi vurdu.
Bu da dar açıdan güzel.
İyi vurdu. Kaçan gol diyor. Bunu da izleyelim kaçan golünü. Şunu da izleyelim bakalım nasıl gol kaçırmışız. Ha başlattırma ya. He ya. Ben gol dedim buna da yanarlara geldi bak. Özellikle var. Evet. Ha, maçın özetini de direkt buradan izleyebiliyoruz sonrasında. İleri dedik. Burada yine maçın önemli anları, oyuncu reytingleri, performanslar, yan tarafta maç bilgileri, istatistikler. İleri dediğimizde maçtan çıkıyor ve tekrar burada şimdi demoda şeyler geliyor. Oyun mekaniği özellikleri.
Evet arkadaşlar, FIFA 16 ilk FIFA 16 videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde kadınlara öncelik verdik. Kadın futbol takımlarıyla oynadık. Biz bu demoyu incelemeye devam edeceğiz. Videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.